Herkese selamlar, hoş geldiniz. Bu videoda oyun donanımını, mikrofonunu, hoparlörlerini ve diğer tüm çevre birimlerini aynı yerde toplamak isteyen oyuncular için hem sağlam hem de ışıklandırmalı oyuncu masası Adore Blue Advanced'i detaylı bir şekilde inceliyorum. Masa şu an arkamda, zaten tüm detaylarını birazdan göreceksiniz. Sağlam bir oyun veya yayıncı kurulumunun temel taşı aslında iyi bir masadır arkadaşlar. Bu doğrultuda oyun masalarını şu anda pek çok yerde görebilirsiniz. Hatta Google'dan gereksinimlerinize uygun birini anında bulup hemen satın alabilirsiniz. Ancak bunu yapmadan önce iyice bir araştırma yapmanızı öneririm. Neden derseniz hem verimlilik hem de uzun vadeli sağlık açısından yanlış masa seçimi olumsuz etkilere ya da hastalıklara neden olabilir. Pek çok kişi oyuncu masası olarak masif ağaçtan yapılanları tercih edebiliyor ama bunlar hem pahalı hem de çok ergonomik olmayabilir arkadaşlar. Piyasada daha ucuz olan M D F tarzından masalar da var. Ben de ilk masamı hatta Ikea'dan almıştım. Ancak o dönem üzerine iki adet yirmi yedi inçlik monitör ve diğer aksesuarlar binince bir süre sonra orta kısımdan bel vermeye, yani hafiften çökmeye başlamıştı. Onun da nedeni ortasında herhangi bir destek olmamasıydı. Bakın buna dikkat edin, yani masa alacaksanız ortasında bir destek olmalı. Ben de baktım olmuyor. Daha sonra Adore'nin profesyonel oyuncu masasıyla onu değiştirmiştim. Hatta şu anda da üzerinde devasa kırk dokuz inçlik bir monitörüm var ve diğer aksesuarlarım var. Oldukça da memnunum bu masadan. Sonra dedim ki ikinci çalışma alanım için de bir masa alayım. Araştırma yapmaya başladım ve Adore'nin sitesinde Blue serisi oyuncu bilgisayar masasını gördüm ve dedim ki tamam, hani bu masa tam benlik. Bunu neden dedim? Çünkü çalışma ya da oyun alanınızda masa aslında kurulumunuzun en temel parçalarından biri. Sağlam ve ergonomik olmalı ki üzerinde rahatça iş yapabilin ya da oyun oynayabilin. Adore Blue serisi ise bunları bana sunabiliyor arkadaşlar. Öte yandan kurulumunuz için bir masa satın almak istediğinizde birkaç önemli noktayı da düşünmeniz gerekiyor. Boyut, kararlılık ve kablo yönetimi gibi. Tüm bu alanlarda yine Adore Blue serisi benden büyük puanlar aldı ve testlerimi geçti aslında. Ayrıca tüm masa üstüne uyan bir mousepad ile de beraber geliyor. O halde bu kadar detayın ardından gelin bu masaya yakından bir göz atalım. Öncelikle kısaca kurulumdan bahsedeyim. Hani bu işlem oldukça kolay arkadaşlar. Benim elimden normalde tamir, kurulum gibi işler pek gelmez ama bunu kolayca kurabildik. Kurabildik dedim çünkü bu masayı kurmak için iki kişi gerekiyor. Parçalar büyük olduğundan ve kendinize zarar vermemek adına kurulum sırasında iki kişi olmanızda fayda var. Ürün demonte, yani kurulu olmadan geliyor. Masanın kendisi, kasa yerleştirme tablosu, ledler, mousepad gibi şeyler düzgünce paketlenmiş. Kutuyu açtığınızda her şeyi belirli bir yuvada bulacaksınız. Talimatlar ise çok basit. Montaj kılavuzunu takip ederek parçaları kolayca birleştirebilirsiniz. Yaklaşık yirmi yirmi beş dakikada masanız hazır hale geliyor. Bu arada kutudan çekiç bile çıkıyor. Ekip bunu bile düşünmüş. Bu arada teşekkür ediyorum tekrardan onlara. Dışarıdan çok komplike görünse de şimdiye kadar bir araya getirdiğim, kurduğum en kolay masalardan biriydi. Hatta en kolayı olabilir, öyle söyleyeyim sizlere. Kurulumu geçtiğimize göre şimdi Masa üstünden devam edeyim. Çoğumuz monitör, çevre birimleri ve aksesuarlarını tutacak, onlara yetecek kadar büyük ve sağlam bir masaya sahip olmak istiyor. Ben de bunlardan biriyim. Bu masanın boyutu da bunun için mükemmel aslında. Masa yüz on üç santim uzunluğunda ve altmış santim derinliğinde. Burada rahat ve kolları destekleyen geniş bir masa yüzeyi de var. Hatta bu boyutla eşit olarak dağıtılmış yaklaşık altmış altmış beş kilograma kadar ağırlığı üzerinde tutabiliyor. Peki bu ağırlığı nasıl hesapladın derseniz, kurulumdan sonra hani masanın üzerine oturdum. Hatta yattım, sıkıntı çıkmadı. Gerçi ben değil de bir arkadaşımı çıkarttım. Çünkü ben doksan kiloyum. Vidalarda gevşeme ya da çatırdama sesi de gelmedi bunun ardından. Ancak siz yine de bu kadar ağırlığı bu masanın üstüne koymayın. Zaten kimse benim gibi bu tip bir masanın üstüne de çıkmaz veya arkadaşını çıkarmaz. Ben de bunu test için yaptım. Ama sağlam mı sağlam, yani taşıyabiliyor. Bu masa üstüne birden fazla monitörü de rahatlıkla kurabilirsiniz. Ama bu masa üstünüzde fazla yer kaplayacağından, yani iki adet monitör masada fazla yer kaplayacağından ben tercih etmezdim ki etmedim de, bir tane monitör var bende. Öte yandan ben kasanın masanın üstünde olmasını sevmeyenlerdenim. Yani o masaüstü bilgisayar masamın üzerinde olmamalı. O yüzden aşağı koyuyorum. Buradaki güzel olan şey ise yükseklik ayarlı ve hareketli P C kasa yerleştirme tablasına sahip olması bu masanın. Bu sayede P C kasanızı alt kısma koyabilirsiniz. Yani yerde kaplamıyor veya size engel de olmuyor. Masanın üstüne isterseniz iki adet yirmi yedi inç ya da benim gibi bir adet otuz iki inç monitör, mikrofon, ses kartı, hoparlör, laptop ve tablet sığdırabilirsiniz. Masanın başka bir özelliği de önünde içe doğru bir kıvrımının olması. Böylece masaya oturduğunuzda hemen sert bir kenara çarpmıyorsunuz. Bu biraz daha fazla alana ihtiyaç duyan oyuncular için iyi bir ergonomik özellik aslında. Sadece oyuncuların değil tüm bilgisayar kullanıcılarının keyif alacağı diğer önemli özellik kablolarınızı kolayca yönetme, toplama yeteneği. Geleneksel masalara ekstra ücret karşılığında kablo klipsleri ve yuvaları satın almak zorundasınız. Ancak bu masada ekstra ödeme yapmanıza gerek yok. Çünkü masanın altına monte edilen bir filesi var. Bunun içine kablolarınızı koyabilirsiniz. Bu sayede kablolar ayağınıza çarpmıyor veya ayağınıza dolanmıyor. File kablolarınızı gizlemek için mükemmel bir yol sunuyor burada size. Ancak yine de biraz dağınıklığa neden olabilir. Çünkü priz aşağıda, kablo toplama alanı yukarıda olunca ister istemez kablolardan bazıları aşağı sarkabiliyor. Yine de geleneksel masalara göre daha temiz, gösterişli bir kurulumunuz olacak, merak etmeyin. Oyuncular en çok neyi sever dediğimde pek çok kişi L E D ve R G B aydınlatmalar cevabını verebilir. Haklısınız da. Bu masanın da öne çıkan diğer bir özelliği yanlara yerleştirilmiş buz mavisi L E D ışıkları. Bunlar masaya oldukça havalı bir görünüm katıyor. Rakip oyun masalarının çoğu tonlarca renge ayarlanabilen ve hatta farklı renkler arasında dönebilen R G B aydınlatmaya sahip. Burada ise beni üzen tek şey ışıklandırmanın yalnızca maviyle sınırlı kalması. Umarım ilerleyen dönemde ekip bunları renkli R G B'lerle günceller. Gelelim mousepad konusuna. Masanın üstünde özel tasarımlı ve uzun ömürlü bir mousepad var dedik. Bu pad suya dayanıklı ve makinede yıkanabilir mikrofiber bir bez yüzeyden oluşuyor. Bu nedenle üzerine su dökerseniz onu temizlemekte sorun yaşamayacaksınız arkadaşlar. Ben masada yemek yerken su ve kola döktüm ancak dökülen sıvı ped üzerinde damlacık olarak kalıyor. L Leke veya ıslak nokta olmadan hızlıca silebiliyorsunuz bu sayede. Makinede yıkanabilir olması zamanla biriken tüm toz ve kirlerin kolayca temizlenebileceği anlamına da geliyor. Bu da mousepad'i sıradaki oyun deneyimleriniz için yeni gibi yapıyor. Mousepad'in kendisi nispeten ince, tahminen beş milim kalınlığında, yumuşak olduğundan üzerinde çalışırken bilekleriniz acımıyor ya da ağrımıyor. Geçmişte birkaç farklı mousepad kullandım ve birçoğu yedi sekiz saatlik oyun maratonunun ardından bileklerinizi acıtmaya meyilli. Kapsamlı testlerimden sonra bu mousepad'in onlardan daha iyi olduğunu söyleyebilirim. Yani rahatlık açısından gayet iyi. Klavye veya fare gibi cihazları yerinde tutmaya ek, farenizi yüzeyin üzerinde kolayca kaydırabilirsiniz. Masayı mousepad olmadan kullanacağım diyorsanız masanın kendi yüzeyi de parmak izlerini çok belli etmiyor. Ancak kirlendiğinde masa tablasını nemli bir bezle kolayca silebilirsiniz. Şimdi masa sağlam dedik. Herhangi bir masanın en önemli unsurlarından biri kaya gibi sağlam olması çünkü. Adore Blue serisiyle buna sahipsiniz. Her bacak birkaç vida ile masaya güvenli bir şekilde sabitleniyor. Herhangi bir kıpırdama, yamukluk sezerseniz ufak ayarlamalarla bu sorunu çözebilirsiniz. Kurulum yaparken masa yüksekliğini yetmiş dört, seksen bir veya seksen yedi santim olarak ayarlayabiliyorsunuz. Kurulum sonrasında masanın yüksekliğini tekrar değiştirmek için her bir bacağın ayrı olarak ayarlanması gerekiyor. Burada motorlu bir yapı olmadığından bunu manuel olarak yapmanız gerekiyor arkadaşlar. O yüzden kararınızı erken verin derim. Ben çok yüksek sevmediğimden yetmiş dördü tercih ettim. Bunu boyunuza göre ayarlayabilirsiniz. Tercih tamamen size kalmış. Yalnız şunu belirteyim. Bu masa ayakta oyun oynamak için uygun değil. O nedenle en yüksek seviyede bile ayakta oyun oynarken zorlanabilirsiniz. Son olarak masa ayak uçlarında pu kaplama, masa yükseklik denge ayar pabuçları var. Bu sayede hem parkeleriniz çizilmiyor hem de masayı ufaktan sürüklediğinizde ses çıkmıyor. Yani ben bunu denedim. Parkede biraz sürttüm ve gerçekten bunun doğru olduğunu söyleyebilirim. O halde sonuca bağlayacak olursam Adore'nin Türkiye'ye getirdiği Blue serisi oyuncu masasıyla burada sağlam bir oyun ya da çalışma ortamı oluşturabilirsiniz. Mikrofiber mousepad, dayanıklı metal gövde, titanyum görünümlü ayaklar oyun ya da çalışma ortamınızı kolayca bir sonraki seviyeye taşıyor. Masadaki kavisli iç kenar, yükseklik ayarlama yeteneği gibi detaylardan da oldukça memnun kaldım. Doğru sandalyeyle de bu masayı birleştirirseniz oldukça konforlu bir alanınız olabilir. Neden derseniz oyuncular duruşlarından dolayı zamanla kambur bir sırta sahip olabiliyor. Bu da beraberinde postür sorunlarına yol açabiliyor arkadaşlar. O nedenle sağlam bir sandalyeye de yatırım yapmak önemli. D X Razer, Akra Racing, E-Blue, X-Rocker, Max Racing gibi dünyanın önde gelen e-spor mobilya markalarının Türkiye distribütörü Adore Mobilya'nın oyuncu masaları ve oyuncu koltuklarına internet sitesinden ulaşabilir ya da Ankara, İstanbul ve İzmir lokasyonlarındaki mağazalarında yer alan gaming alanlarını ziyaret edebilirsiniz. Şunu da belirtmek istiyorum. Tamam, bu bir oyuncu masası dedik ama içerik üreticiler için de uygun bir masa. Çünkü onların aradığı şey de aslında konfor. Oyuncular gibi Adobe, DaVinci gibi programlarla çalışan insanlar da genellikle bilgisayar ekranının önünde Saatlerce vakit geçiriyor. Tıpkı benim gibi. Tamam, ben de oyun oynuyorum ama günümün aslında büyük çoğunluğu video kurgu ve fotoğraf işleme programlarıyla iç içe geçiyor. Bu nedenle içerik üreticiler de bu masaya bir göz atsın derim. Uzun lafın kısası, sağlam ama renkli bir oyuncu ya da çalışma masası isteyenler Adore'nin Türkiye'ye getirdiği Blue oyuncu masasına bakabilir. Link isteyenler için de açıklama kısmında bu mevcut. Evet arkadaşlar, bu videoda elimden geldiğince Adore Blue oyuncu masasını sizlere anlatmaya çalıştım. Umarım yararlı bir video olmuştur. Değinmediğim ya da eksik gördüğünüz konu ya da konular varsa alt tarafta yorumlarla buluşalım. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.
It sound right, boy.